Bir telefon attığımızda bir seyircimiz var. Bu arada telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki alan koduyla iki yüz seksen dokuz elli kırk üç sevgili seyirciler. Canlı yayınımıza bağlanıp hocalarımıza merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. İlk telefonumuz Antalya'dan Fatma Hanım telefon attığımızda. Fatma Hanım hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz Fatma Hanım. Buyurun hemen sorunuzu alalım.
Ee, hocamıza, değerli hocamıza merhaba hocam.
Merhabalar.
Buyurun.
Ee, glukoz doksan iki. Benim kan sonuçlarımı aldım yeni dün.
Evet.
doksan iki. Ee, ben merak ediyorum, ileride e, şeker hastalığına yakalanabilir miyim? Kolesterolüm artı yüksek iki yüz yirmi sekiz. E, H D L yetmiş bir, L D L yüz elli altı sonuç.
Kan grubunu. Kan grubunuz ne?
Kan grubum A grubu R H pozitif. Az önce e, demiştiniz kan grubuna göre, ben onu da rica ediyorum, A grubu R H pozitif, artı elli beş yaşındayım.
Peki Fatma Hanım buyurun hocam.
Teşekkür ediyorum.
Ee, geçmiş olsun Fatma Hanım. Ee, aslında bir e, şeker hastası sayılmazsınız.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayır. Bu parametreler sizin şeker hastası olduğunuzu veya olabileceğiniz hakkında bir bilgi veren bir durum değil. Genetiğinizde var ise, ailede bununla ilgili bir yatkınlık var ise, annenizde, babanızda, işte teyze, halada, yakın akrabalarda var ise olma ihtimali vardır. Ama madem şeker düşük çıkıyor ve H D L, L D L dediğimiz e, şeker hastalığını tetikleyen parametreler düşük, o zaman beslenmenizi sadece dikkat ederek e, bundan korunabilirsiniz. Genetik yatkınlığınız var ise hiç önemli değil, beslenmenizi dikkat ederek, çevresel faktörlere, psikolojik faktörlere dikkat ederek inşallah şeker hastalığına yakalanmaktan kurtulmuş olursunuz.